Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok sevilen sizden gelenler videosunun ikincisini çekiyoruz. Ee, aslında ben bu video için çok bekledim. Özellikle şu paket için, çünkü bayağıdır bekliyor yani açılmayı. Çok güzel paketler, çok güzel markalar gönderdi. Ee, o yüzden başlayalım bence çok uzatmadan.
Nereden başlayalım? O zaman bundan başlayalım.
Ben şunu kestirdim gözüme.
Tamam. Hadi bir önden sen başla o zaman.
Arkadaşlar Style Life'dan korseli e, tight. Şu önünde kopçası var. Lohusalık döneminde e, giyerim diyerekten düşünerek aldım. Şu üç tane kopçası var. Böyle e, zaman ilk giydiğinizde genişine takıyorsunuz. Sonra böyle daraltıyorsunuz. Lohusalık döneminizde e, yani sezaryen olanlar da normal doğum yapanlar da nasıl bir ürün kullandınız, faydasını ne kadar gördünüz ve ne kadar aralıklarla taktınız bana bilgi verirseniz ben çok sevinirim. Ben bu taytla karşılaşınca buradaki kopça özelliği de benim çok dikkatimi çekti. Aynı zamanda içerisinde şöyle bir yapısı var. Ee, evde günlük ev işlerini yaparken giyiyor hanımlar ve böyle e, sıkışıp donmuş olan yağların eritilmesini sağlıyor. E, buradan yine bana kızmayın çok kafaya takıyorsun diye. Bu benim elimde olan bir şey değil. E, böyle görünce hoşuma gitti. Style Life sayfasından aldım. Sizler de bakabilirsiniz. Yere koyayım. Sen aç.
İyi bakalım. Sıra bende.
Şu kolyeyi mi açsan Can ya? O çok, evet.
Şunu mu? Açalım. Önce şunu bir kaldıralım ya.
Tamam.
Burada bir halı galiba bu.
Halı var.
Bu halı, bir bakalım.
Bu halının birazcık ölçüsünü galiba yanlış aldım ben. Ee, çünkü
Niye?
şöyle, aslında biz bunu serelim ve şimdi bebek odasına gidelim. Bebek odasında nasıl kullanacağımızı da planlarımızı sizlerle beraber paylaşalım.
Zaten şu bilgisayar masası ve çalışma masası olarak kullandığımız bu alanı kaldırıyoruz. Bunların hepsi buradan gidecek. Sedirin ikinci parçası buraya gelecek. Beşiğimiz de ya bu tarafta ya da bu tarafta yer alacağı için. Şu an halımız ufak gözükebilir ama dediğim gibi e, buraya sedir geldiğinde ve burada beşik olacağı zaman veya burada olacağı zaman halımız aslında tam ortalanmış vaziyette burada yer alacak. Halımız da gayet güzel desenli bir halı.
Pamuk nokta com Lüks sayfasının diğer modellerine bakalım sizlerle beraber.
Bayağı çeşitler varmış.
Sizler de bağlantıları aşağıda bırakacağım arkadaşlar. Pamuk nokta com Lüks sayfasından bizim gibi eğer beğendiyseniz bizim kullandığımız halıları veya diğer modellerine göz atabilirsiniz. Güvenli alışveriş yapabilirsiniz. O zaman ben şu çok merak ettiğim kutuyu açmak istiyorum.
Hadi bakalım.
Hayal Dünyası Organizasyon. Uzunca patpatlara sarılmış. Bu çikolata kutusu. Aa, çikolata. Şöyle bir kutu. Beraber açalım. İçerisi biraz dağılmış.
Si Magnet Bake.
Aa, Can çok güzel. Ay çok güzel.
Bu.
Çok güzeller arkadaşlar. Siz Instagram sayfasında gezinirken ben şurayı toparlayayım. Hemen sizlerle paylaşmak istiyorum çünkü. Ay ağlarım, bir böyle heyecan yaptım Can, biliyor musun bunları görünce? Ay ne kadar güzel ya. Gelmeden heyecanı, kokusu. Çok güzel bir duygu. Rabbim isteyen herkese nasip etsin bu duyguyu.
Amin.
Şimdi çeviriyorum. Bakın kutunun güzelliğine bakın. Bunu yemememiz lazım. Bunu hastanede, Mevlüt'te göstermemiz lazım. Ben o sırada notunu okumak istiyorum sizlere. Hatice Hanımcığım, bu notu sadece sizin okumanızı... Bu sadece banaymış arkadaşlar. Cihangir bebek için özenle ve sevgiyle hazırlandı. Güzel günlerde kullanılsın. Ağzınızın tadı bozulmasın. Hayal Dünyası ailesi. İki tane sayfaları var. Magnet de yapıyorlarmış. Ben magnetlerini de deneyeceğim. Ama çikolata kaplamaları çok güzel. O sırada şu notu çok merak ettim. Bunu özellikle şuraya ayırayım da onu özel okuyayım. Çok güzel.
Çok tatlıymış ya.
Bunları yesek ama bozulmasa falan hani. Çikolata bitse ama <laughs> bu görüntü hiç bitmese.
Bunları bunları e, bir şey diyeceğim. <laughs> Doğuma kadar saklayamayız ki bunları.
Saklarız.
Saklar mıyız Hatice? Ama bayağı güzel emek var ya.
Saklayalım. Ne olur saklayalım.
Çok güzel emek.
Bence de.
Çeşit çeşit. Bayıldım ben.
Yeme tamam mı geceleri kalkıp?
Nasıl yem atacağım ben çok acayip derece şu an <laughs> onu bitirebilirim yani her an, hatta o derece.
Bunu mu açalım?
Yo, şunu açalım mı? Merak ettim bunu da.
Tamam açalım.
Açalım.
Arkadaşlar bu ne biliyor musunuz? Ee, şöyle bir sorunla karşılaştım. Biliyorsunuz ki benim bu teflon tencerelerim, tavalarım sarardı. Tencere altlarında böyle sarılıklar, geçmeyen lekeler oldu. İkincisi de Can'ın iş yerinde giydiği gömleklerde böyle sararma gibi, e, grileşme gibi konularla rahatsızdım. Sonra ben bunu komşumdan e, tavsiyesiyle öğrendim ve kendisi bana denemem için bir kaşık kadar verdi. Deneyince çok memnun kaldım. Ben hemen sipariş verdim. Şu kadarını burada söylemek istiyorum ki e, alerji etkisi yok. Çocukların kıyafetlerinde kullanıma uygun ve doğal bir ürün. Kimyasalla dolu bir üründe. Yurt dışı satışları da var zaten. Kesinlikle evin her noktasını tavsiye ettiğim bir ürün. Ben bu kargoyu açmak istiyorum.
Diye paketi en sevdiğim. Aa, iki tane Can sana da gelmiş galiba.
Yok ya, biri sanadır biri.
Hemen söylüyorum. İnci Kids sayfasından gelmiş. İnci Kids.
Ay inanmıyorum.
Ay inanmıyorum.
Ay inanmıyorum. Önce sen göster.
Çok tatlı. Çok tatlısın.
Oo.
Aa, Cihangir bununla okula gider ama. <laughs> Ay çok kaliteli Can.
<laughs>
Bu arada bu üstündekini yeni aldık ya, çok sever böyle şeyleri.
Evet. Evet.
İçi polarlı bir defa. Baksana ne kadar sıcak tutar. Şöyle İnci Kids sayfasına teşekkürlerimizi iletiyoruz. Diğer ürün ne?
Gerçekten harika.
Ben bunu seçmiştim.
Ürün kalitesi çok iyi.
Ha, ben bunu seçmiştim.
Bu da yılbaşı konseptine <laughs> özel gibi bir şey olmuş.
Bununla arada kalmıştım. Ay çok tatlı. Arkadaşlar bu sayfada bir ila altı yaş aralığında kız ve erkek eşofman takımları bulabilirsiniz.
Halı açar gibi.
Ürünler çok kaliteli. Mesela bunların içerisi polarlı olduğu için e, kışın kolaylıkla tercih edebilirsiniz. Çocuğunuz üşümez. Hepsi de e, çok tatlı modelleri var. Güvenle alışveriş yapabilirsiniz. Instagram sayfası İnci Kids.
Instagram sayfası nedir? Şunu.
Dilerseniz diğer modellerine de bakalım. Kızlar için de çok güzel modeller var sayfada. Ee, Sümeyye için de mesela bak şu hırka. Hırkalı takım çok tatlı. Gerçekten böyle çocukları zevkli giydiren annelerin sayfası kesinlikle.
Kesinlikle.
Şurada çok güzel kot elbiseler var. Gerçekten kızların ki o kadar süslü püslü ki kızların süslü kıyafetlerin arasından erkeklere bir şeyler seçmek çok zor oluyor.
Hı hı. Bizimkisi.
Aynen.
Bize gelen ürün.
Mesela bu kaç yaş aralığında varmış? Hemen bakayım. bir ve altı yaş aralığında stokları mevcutmuş bunun.
altı yaş arası.
Böyle sayfada birden altı yedi yaşa kadar çok güzel kız ve erkek çocuklarınız için ürünler bulabilirsiniz. Tekrardan söylüyorum. Zevkli annelerin uğradığı bir sayfa. Bizim oğluşun kıyafetleri bayağı büyük. Küçük kıyafetleri yok biliyor musunuz kızlar? Yeni doğan kıyafetleri yok. Ama ilk üç aydan sonra kıyafetleri hamdolsun bol bol var. Yeni doğan da inşallah babasıyla alacağız bu hafta sonu.
İnşallah.
Şöyle katlayayım güzel güzel. Çok kaliteli. Ben bu kadarını beklemiyordum. Sıcak sıcak giyer artık. Sen bir paket aç o sırada.
Ama açılış yapıyorum. Şundan açılış yapmak istiyorum.
Arkadaşlar bize zeytinyağı gönderilmiş ama gönderici markayı bulamadık. Şu an.
Ben hatırlıyorum sanki.
Burada da yazmıyor.
Bir sürü mandalinalar göndermişler bize.
Ama hemen e, markayı da bulursak çok güzel olacak.
Evet. Bir bana <laughs> fincanını bana bana hatta.
Bilesin. Ben niye öyle konuştum? Açayım mı? Ah.
Bunu, bunu evet evet.
İçecek mi? Gerçekten mi?
Bir şey de o yüzden var ama. Bunu içersen de şöyle böyle.
Ay zeytin kokuyor buram buram Can, çok güzel.
Evet.
Arkadaşlar gelin bir de Instagram adreslerine göz atalım. Zeytinyağı ve bu güzel mandalinaları dışında neler varmış. Organik Bahçem Aydın sayfası Instagram hesapları. Can orada gezinirken ben Can'a bir yudum zeytinyağı vermek istiyorum. Ben daha önceki videolarda bahsettim, ben böyle içemiyorum. <laughs> Ama Can içebiliyor. Çok güzel kokuyor. Yeter mi hayatım? Bir yudum.
Ver atacağım. Normalde aynen.
Daha fazla içer de. Ben <coughs> kötü oluyorum. Yemeklerde, salatalarda çok seviyorum, kullanıyorum ama kötü oluyorum öyle.
Bunu rahatlıkla var ya su içer gibi içebilirsin.
Afiyet olsun, şifa olsun inşallah.
Buram buram şey havasındayım şu an. Zeytin bahçesindeymişim gibi.
<coughs> Kuru incirleri de var arkadaşlar sayfalarında. Zeytinyağları da litresine göre paket paket servis edebiliyorsunuz. Kestaneler, portakallar sayfalarını zaten çok aktif kullanan çok da tatlı bir sayfa.
Zeytinyağlı severim.
Organik Bahçem Aydın sayfasına bu güzel zeytinyağı ve güzel mandalinalar için çok ama çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Yine kendilerinin sayfalarını aşağıda Instagram'da e, yorumlara sabitlenmiş bir şekilde bulabilirsiniz. Burada bana ciciler geldi. Ben bu paketi daha dün aldım elime.
Dışarıda.
Moda Heaven ben açayım mı Instagram sayfasını?
Olur. Lütfen bana.
Cihangir'e de hediye varmış buranın içerisinde. Al aşkım. Sayfa bu. Şimdi arkadaşlar sayfada çok güzel modeller var. Moda Heaven sayfasıyla bizim ilk tanışıklığımız değil, daha öncesinde de daha farklı ürünleriyle çalıştığım için kumaş kalitesinden yana hiçbir sıkıntım, sorunum olmadı, böyle bir endişem. Şimdi hemen aldığım ürünleri açayım. Bu sizler benim üstümde görün. Şöyle kışın kullanılabilecek çok güzel, e, ne denir bu kumaşa? Böyle kadife gibi polarlı alt üst ikili e, ve böyle hamilelerinde rahatlıkla, rahat bir kalıpta tercih edeceğim.
Kadife gibi. Tam bir şey yapamadım.
Çok güzel bir takım. Ben rengine bayıldım özellikle. E, ben bunların altına ve internette satılıyor sadece gömlek yakası, sadece kol ya da sadece gömlek eteği böyle ekstradan giyiyorsunuz astar gibi. Öyle bir ürün almayı düşünüyorum. Şimdilik size boydan bir göz çekimini, gösterimini yapayım. Biliyorsunuz çok kısa giymeyi istemiyorum. Ama daha kısa boylu arkadaşlar varsa ben birazcık boydan da kaybediyorum. Çok güzel bir elbise var. Bunun da birçok renkleri mevcut.
Şöyle bir triko elbise, balon kol, reklam kol mu deniyor artık. Boğazlı. Aynı kumaş yapısına sahip bir önceki ev e, takımla. Rengi çok hoşuma gitti. Triko elbiseler de e, kışın benim olmazsa olmazlarımdan oluyor. Bir de burada Cihangir'i unutmayıp ona da hediye göndermişler. <laughs> Daha önce hatta çok çok uzun zamandır tanıyorum. Burada bir not mu var? Ha, değişik fişi koymuşlar. Teşekkür ederim. Düşünüp değişik fişini bile içine eklemişler.
Oo, Cihangir Bey'imize bak sen.
Aa, çok tatlı. Can, bakar mısın?
Hmm.
Şöyle bir de Cihangir'imize hediye koymuşlar. Keselerine bereket.
Çok teşekkür ederiz.
Moda Evin sayfası her zaman yüzümü güldürten bir sayfaydı.
Selam olsun buradan.
Çünkü bütün ürünler sayfalarında gözüktüğü gibi. Yani manken de öyle duruyor. Ben de nasıl durur ki demeyin. Size daha çok güzel duracağına eminim. Çok böyle tatlı e, arkadaşlarımız, çok çok teşekkür ediyorum. Sayfalarını da yorumlara tekrardan sabitleyeceğim.
Son kargo bana nasip oldu. Direkt böyle giriyorum. Bodoslama.
O neyi çok merak ediyorum. Güzel bir paketleme.
Önce kutu. Şu kutu paketleme olayına hayranım ya. Gerçekten.
Bundan bebek şapkası gibi bir şey çıkacak muhtemelen.
Bismillah.
Gerçek mi bu?
Şuradaki çiçek mi?
Evet.
Gerçek gibi duruyor.
Gibi.
Açıyorum. Hadi canım.
Aa, çok tatlı.
Ya böyle bir şey var mı ya?
Aa, bunu Cihangir'e mi takacağız? Bu da Sümeyye'nin. Çok tatlı. Ay Can, ay Cihangir'in odası ne kadar süslü bir oda olacak böyle.
Bayıldım. Sonunda o kadar kargo arasında bir tane hediye bana geldi.
Aa,
Hatice. İşte bir tane de- dedim acaba bugün de mi hiçbir tane bana ait bir şey yok? Ama sonunda bir birisi beni düşünüp kahve koymuş. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sevgili Hatice, minik kasnak panom sevgili Cihangir'e, minik toka ise ileride bir kızınız olur ise ona ufak bir hatıra. Minik kahve ise güzel anne <laughs> sevgiler.
Bir dakika.
Ama aşkım şuna bir baksana. Şu, bir Instagram sayfalarına bakabilir miyiz?
Evet. Tabii bakalım.
Kahveli alt tire kasnak Instagram adresi.
Bir kahvede neyse.
Bu benim şey gibi bir video oldu.
Olsun, düşünmeseydiler.
Bu bizim öyle inancımız, adetimiz, gelenek, göreneğimiz yok. Ee, ama yılbaşı hediyesi açar gibi oldu. İlk defa bu tarzda bu kadar çok hediye açtım. Toka kurdele işi deniyor sanırım. Tokanın ucunda kurdele işçiliği var. Şöyle hemen ben bir gösterebilir miyim? Çok beğendim kızlar. Ben bunu e, evet sizler benim minik ileride gelecek Allah'ın izniyle kızımı düşünmüşsünüz ama ben bunu Sümeyye'mle paylaşmak istiyorum. Şu elimdeki toka şu an bu ekranda gördüğünüz toka.
Şöyle göstereyim. Kurdele işimi deniyor. Üç boyutlu. Bunu ben görmüştüm. Bu da kasnakta böyle ip sarılıyor üstüne. Çok zevkli yapımı da ama çok güzel yapmışlar. Ellerinize, emeğinize sağlık. İnşallah ileride süslü püslü bir kızım olur. Şimdilik Sümeyye taksın bunu. İleride de, gerçi Sümeyye de saçı hiç yok. <laughs> Kestiler saçını. Ben şimdilik bunu saklayayım. İleride bir kızım olursa bu videoyu hatırlarız inşallah. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederiz. Bütün markalara canı gönülden teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Hepsi gerçekten çok işine sahip çıkan, işinde sadık, e, ticari ahlakı çok güzel olan insanlar. Hani burada sadece tanıtım için ürün almıyoruz. Bizler hem sizlere hem de o insanlara faydalı olmak istiyoruz. Ve bu yüzden her kişiyle, her markayla da çalışmıyoruz. Neden? İş ahlakı bizim e, sizden önce çok fazla e, önem verdiğimiz bir konu. Bütün bu arkadaşlarımıza böyle çok teşekkür ediyoruz. Hepsi çok inceler. Kahvemi şimdi yapıp içeceğim. Kendinize iyi bakın. Ee, izleyen ve ürün göndermek isteyen arkadaşlarımız olursa Can Horasan Instagram adresine mesaj atmalarınız yeterli.
Kargo adresini paylaşalım.
Evet, kargo adresini eşim paylaşıyor. Benim sayfam çok fazla mesaj yoğunluğu geldiği için ben göremiyorum. E, kaybolup gidiyor. Muhtemelen üçüncüsü, dördüncüsü de gelecek. Bu şekilde hem markalara güzel e, bir fırsat tanımış oluyoruz, hem de sizlere güzel ürünlerle buluşturmuş oluyoruz. E, umarım imanlı, ahlaklı, merhametli, ekonominin düzeldiği, e, insanların sinirlerinin azaldığı, kavgaların bittiği, adaletin yerini bulduğu güzel bir sene olur. E, duadan ayırmayın inşallah.
Tamam.
Rabbim evlat sahibi olmak isteyen herkesin kucaklarını evlatlarla doldursun ve evlatlarımız bize göz aydınlığı olsun inşallah. Size çok seviyorum. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.